Dokunmak istiyorum yine eline. Alışmışım bir kere senin tenine. Aşk değil, sevgi değil, başka bir şey bu.
Power Türk'tesiniz. Yıllar önce Aşkın Nur Yengi'den dinlediğimiz Miss Sezen Aksu, Paulo Coelho ortak çalışması Başka Bir Şey, bu kez yeni bir düzenleme ve Betül Demir yorumuyla Power Türk'teydi. Başka Bir Şey dinledik. Şimdi ise yeni gelişmeler alma zamanı seksen saniyede dünya turu için ben Taylan mikrofon.
Mutlu akşamlar. İstanbul'un göbeğinde bombalı paket paniği yaşandı. Mecidiyeköy'de köprünün ayağına bırakılan bomba etkisiz hale getirilirken şüpheli iki kişi gözaltına alındı. Şüphelilerden birinin üzerinde ve evinde patlayıcı madde ele geçirildi. Terörle mücadelede Amerika ile işbirliği devam ediyor. Başbakan Erdoğan'ın Amerikan Başkanı Bush'la yaptığı telefon görüşmesinde istihbarat paylaşımına devam kararı alındı. Elektriğe zam kapıda, konutlarda yüzde on beş, sanayide ise yüzde on oranında zam öngören karar Bakanlar Kurulu'nda imzaya açıldı. Türkiye, Sibirya soğuklarının etkisi altında. Sivas, Zonguldak ve Kayseri'de dört kişi donarak yaşamını yitirdi. Kara kış Amerika'da da can aldı. Tipinin yol açtığı trafik kazaları ve çığ düşmesi sonucu toplam on iki kişi hayatını kaybetti. Asgari ücret pazarlığı dördüncü tura kaldı. Tespit komisyonu Perşembe günü tekrar toplanacak. Iraklı iki lider Talabani ve Barzani sınır ötesi operasyonları görüştü. Çok sayıda vatandaşlarının öldüğünü öne süren Barzani saldırıları kınarken Talabani operasyonların demokrasiye hizmet etmediğini söyledi. Özbekistan'da halk bir kez daha Kerimov dedi. Ülkeyi bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri yöneten Kerimov üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçildi. Kırgızistan'da ise başbakanlık görevine Rus asıllı Çudinov getirildi. Çudinov kabinesini üç gün içinde açıklayacak. İran'ın nükleer programındaki ısrarı sürüyor. Tahran yönetimi on dokuz yeni nükleer santral için uluslararası ihale açacağını açıkladı. Beko Basket
Cesaretim kaldıysa hala benle. Sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun bir halim var, duygularım karışık olabilir mi?
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen.
Teyzeciğim nasılsın? İyi akşamlar. Hmm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Diyor.
Sen de kral.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kameraya bak. Leş gibi oldu. Son üç dakikamı çektim ya.
Gitti askerler.
Evet.
Partizani.
Ve burası da kralın odası.